Selamünaleyküm arkadaşlar. Hepiniz Gurbette Bir Gelin kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugün hazırlık yapmadan açtım videoyu. Önceden her şeyi hazırlıyordum, öyle açıyordum. Bu sefer öyle olmadı. Şöyle Hüseyin'i kasaba gönderdim. Gasap, gasap, kasap değil. Şöyle 1 kilo kıyma aldırdım. Şimdi ben ne yapacağım arkadaşlar? Azıcık kıyma ayıracağım. Buzdolabımda dolma biberlerim var. Onları doldururum. Azıcık tazeyken şöyle şu kadar koysam yeter. Zaten İlknur dolmayı bile şeysiz istiyor arkadaşlar. Kıymasız. Bunu böylece buzdolabına bir atayım. Evet, yere düşürdüm. Heh. Hemen geliyorum arkadaşlar. Mesaj geldi. Bir dakika. Tamam. Mesajdan da haberdar oldum. Şimdi ne yapıyoruz? Soğanları temizleyeceğim. İlk öncelikle bol soğan çekeceğim. Sizler de arkadaşlar beğeni butonuna basmayı unutmayalım. Like'lara basalım. Unuttuysak şimdi basabiliriz. Hepinize teşekkür ederim.
Esasında İzmir köfte yapacaktım. İzmir köfte mi yapsam şu an düşünüyorum. Ya da kuru köfte mi yapsam? İkisi de güzel olur. Şu an düşünüyorum. Sulu köfte değil, pardon. Sulu köfteyi yapmıştım. İzmir köfteyi de İbo seviyor, istemişti. Yapsam mı acaba? Yeter mi o kadar soğan? Bir tane daha koyayım. Bol soğanlı olsun. Yok arkadaşlar, köfte yapacağım. Kuru köfte. Fırını açmayayım. Şöyle güzelce çekeyim. Çöpüm de orada kalsın. Esasında bunun içine azıcık da maydanoz katayım. Niye basmıyor? Ay, doğru kapatmamışım. Çok korktum. Aman makine bozulma ya. Bir de sen çıkma başıma. Ay maydanoz ne kadar güzel koktu ya. Tamamdır.
Arkadaşlar bu sabah rüyamda ne gördüm biliyor musunuz? Allah hayıra çıkarsın diyelim. Hayrınız da karşı gelsin inşallah. Ama hiçbir bilgim yok arkadaşlar. Hani o gördüğüm rüyayla alakalı. Bir de internete de bakmadım. Rüya tabirleri oluyor ya. Bakmadım oraya. Yalan söylemeyeyim. Rüyamda bir çanta dolusu altınım varmış arkadaşlar. Çanta dediğimizde hani şu kuyumcuların, sarrafların verdiği çantalar oluyor ya. O çantayla altınlarım varmış. Onları kaybetmişim, bulamıyormuşum. Evi arayıp tarıyormuşum. Ama yok. Ama olay Türkiye'de oluyor, burada değil. Türkiye'de evi arayıp tarıyormuşum. Onunla beraber evden de taşınıyormuşuz. Ev değiştiriyormuşum. Öyle bir sabaha kadar hep onunla yattım kalktım arkadaşlar. Allah hayra çıkarsın ve bulamadım da. Anlamını da hiç bilmiyorum. Ama tek bildiğim şey derlerdi önceden. Altın görmek temizlik derlerdi. Tek onu biliyorum. Sabaha kadar gözümü yumuyorum, onu görüyorum. Kalkıyorum, yatıyorum, gene onu görüyorum. Allah hayra çıkarsın. Öyle çantada da az buz bir şey değilmiş arkadaşlar. Bütün benim altınlarım, İlknur'un, işte Hüseyin'le Ömer'e yaptığım altınlar varmış. Ama nasıl arıyorum? Bütün o evi taşıyoruz ya. Kartonları, çantaları falan hep eşmişim. Acaba nereye koydum, nereye gitti diye. Hep öyle sayıkladım kaldım. Ama bir türlü de bulamamışım. O fesveseyle de uyandım. Artık öyle bir etkiledi ki. Evet, tam konuşuyordum arkadaşlar. Baktım ki kamera yine durmuş. Benim kameraya bir haller oluyor. O fesveseyle uyandım sabah arkadaşlar. Bir daha uyumayacağım dedim. Çünkü sürekli aynı rüyayı görüyordum ve Bir daha uyumadım. Allah hayıra çıkarsın. Bir tane yumurta kırdım. Şimdi baharatlarını koyacağım. Arkadaşlar videom yine kameram niye kapanıyor anlamadım. Şöyle azıcık tuz koydum. Şimdi gözüm hep kamerada. Azıcık karabiber. Tabii ki kimyon. Bu aralar kimyonun ismini unutmuyor. Hep unuturdum köftelerde, kıymalarda kimyonun ismini. Kekik koymayacağım. Azıcık pul biber koyacağım. Şöyle azıcık acı olsun. Tamam. Başka da baharat koymayacağım. Şimdi bunu güzelce yoğuracağım arkadaşlar. Şöyle ben bir elimi çalkalayıp geleyim. Güzelce sileyim. Şunları da makine yıkadı. Dolabın en üstüne koyulması gerekiyor. Benim boyum da yetmiyor. O orada kala kaldı. Şunu da kaldırayım arkadaşlar. Kalabalık yapıyor. Evet. Şimdi Bismillahirrahmanirrahim deyip yoğurabilirim. Kuru köfte yapacağım. Gözüm de hep kamerada. Kapanacak diye çekiniyorum, biraz korkuyorum. Sarımsak koymadım. Koysam iyi olurdu ama bilmiyorum, koymadım. Makine de sanki güzel çekmedi. Bakın dallarını halbuki kırdım. Evet arkadaşlar, bir de sizinle bir yorumdan bahsetmek istiyorum. Sizlere anlatmak istiyorum bu yorumdan. Takipçim demeyeceğim, bilemiyorum. Yeni açılmış bir hesap. Gelip bana diyor ki sen sahtesin Emine. Kendin işte dua ederek takipçiyi kendinde tutmaya çalışıyorsun. Allah Allah diyerek her şey olmaz. Tövbe estağfurullah.
Öyle kendini işte göze getiriyorsun. Takipçilerin çoğalsın diye ne konuşacağını şaşırıyorsun. Gibi gibi buna benzeri yorumlar geliyor. Sen sahtesin. Sen rol yapıyorsun. Bizim önümüzde böyle sessiz sakinsin. Ama kamera karşısında çok farklısın ve normal hayatta çok farklısın. Şimdi benim anlamadığım, acaba bunu bana yazan kim? Beni tanıyan biri mi? Ve söylediği sözcüğe bakarsanız arkadaşlar, kamerada farklısın. Diğer hayat, yani normal hayatta farklısın. İki, role bürünüyorsun. Evet, bir sürü dal çıkardım bakın. Tüh. Esasında güzel çekti ama onları çekmedi. <clears throat> Böyle bir yorum geldi işte. Şimdi arkadaşım, ben bir kere rol yapsam, ben 3,5-4 seneden beri bu YouTube videolarını çekiyorum, paylaşıyorum acısıyla tatlısıyla. Hiç mi pot kırmıyorum? Veya karşı taraf izleyen hiç mi anlamayacak? Hep mi ben böyleyim? Yani hep mi rolümü güzel? Aman arkadaşlar, konuşurken kamera yine durdu. Anlamadım, herhalde yine hafızası dolu. Yani kısacası öyle bir yorum geldi bana. Ben 3,5-4 seneden, 3,5-4 sene olacak YouTube videoları çekiyorum. Hiç mi pot kırmadım? Hiç mi bir şeyimi yakalamadınız? Bu rol nereye kadar sürer? Yani biraz mantıklı yorum yapın. Yorum yaparken biraz düşünün de yapın ya. Sonra ben kime rol yapacağım? Benim eşim, dostum hep izliyor. Arkadaşlar belki videonun diğer tarafında dinlemişsinizdir. Ben bunları söyledim ama boşa çekmişim. Tekrarlıyorum. Ben rol yapsaydım belli olurdu. İlla ki bilirlerdi. Ben neysem oyum. Doğal halimle. Ha, bakın şunları göstermeyebilirdim. Ama gösterdim. Çünkü neden göstermeyeyim? Olan şey. Ama ben ne yapardım? O bölümü silerdim veya hiç göstermezdim. Ama gerek yok. Doğallık neyse o olacaksın. Benim videolarımda da yalan dolan yok. Sahtekarlık yok. Emine bacınız neyse o. Lütfen yorumlarınıza dikkat edin. Ya ben ne diyeyim yani, ağır konuşmak istemiyorum. Kimsenin kalbini kırmak istemiyorum.
Atıp tutmak çok kolay klavye karşısında. Bayağı çıktı ya. Şimdi ben buna birazcık şekil vereyim. Bir de şu kamerama bir bakayım arkadaşlar ya. İkide bir duruyor. Bayağı çıktı. Şuna bakın. İyice ben bir bakayım da onlar bayağı bir sert oluyor maydanoz sapları. Evet, yağım da yok. Yağ getirmem gerekiyor. Hemen şunları bir alayım.
Evet arkadaşlar, akşam menüsünü hazırladım. Böyle güzel yuvarlak yuvarlak soğanları da halka halka kestim. Burada azıcık söğüş gibi yapacağım. Domatesleri de aynı şekilde bir el çevireceğim ve kızartmam bitecek. Beni izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Bir başka videomuzda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.